Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yılbaşı ağacımızı yapacağız. Gerçi daha yılbaşına var ama biz şimdi yapmak istedik. Gördüğünüz gibi solumda bu şekilde malzemeler var. Nereden aldığımı söyleyeyim ama fiyatlarını söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hatırlamadıklarım var gerçekten. Bazılarını biz ekledik böyle. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bir şey söyleyeceğim. Bizim ağacımız en küçük boylardan. Biz bunu Teddy'den almıştık geçen sene. Sadece bu boyutu kalmıştı ve bir tane kalmıştı. O yüzden biz de bunu almıştık. O yüzden yani küçük yani. Biz bunu genelde salona koyuyoruz. Televizyonun yanında hep oluyor. Onun için eşyalarımız da biraz az ama bunlar da yetmeyecek bence. Çünkü bayağı bir dalı var. Neyse arkadaşlar, ilk öncelikle sizlere tanıtalım eşyaları. Evet arkadaşlar, siz gördünüz ama ben yine de tanıtacağım çünkü olsun, yine de tanıtacağım çünkü video çok kısa olmasın diye. Kafamdaki şapka Migros'tan. Babam, bunu bu arada babam almıştı. Babam ve annem almıştı. İndirimdeymiş. Almışlar. Fiyatlarını söylemeyeceğim. Bunu en son geçeceğim. Burada bir tane mat, bir tane böyle parlak, bir tane de hepsinden var ama sadece ben bir tanesini göstereceğim. Bir tane parlak yıldızlarımız var. Bunlar geçen sene almıştık biz Teddy'den. Evet, bu ışığımız da var. Şöyle hatta göstereyim. Açayım. Böyle yanıyor. Arkada da renkli var. Bunu da Teddy'den almıştık değil mi? Evet. Geçen sene. Şöyle koyayım. Bunu pek hatırlamıyorum. Sanırsam bu da Teddy'den ama süs olarak. Bunlar arkadaşlar, bunları ablam. Ablamın da bunlar. Ablam bir yerden getirmişti. O yüzden bilmiyorum nereden. İşte alayım. Ay bozdum hep onu. Burada da Noel babamız var. Çok komik. Bir tane de top var burada arkadaşlar. Bunun aslında birkaç tane vardı herhalde ama. Evet, ben şimdi en çok buna geleyim. Çünkü bu yeni. Bu ikisi yeni. Şapkam ve bu. İçinde bir sürü var. 24 adet vardı. Ben etiketini kopardım. Açtım. Şimdi tanıtacağım. Bir tane şöyle top var. Şurasında şey yapmışlar, kesebilelim. Şöyle. Bir tane kozalak ama bunu siz de yapabilirsiniz bu arada. Bu çok kolay, basit bir şey. Kozalak toplamışlar ve bunu parlak bir gümüş yok. Parlak bir altına boyamışlar. Ben önce bunları çok sevdim ya arkadaşlar. Davul koymuşlar. Davul zurna işte. Renkleri farklı renkleri de var bunlar da şey. Dur ben farklı olanları göstereyim sizlere. Şöyle bir topumuz var. Bu arada ben de uyumlu olsun diye kırmızı mat oje sürdüm. Normalde hiç kırmızı mat oje sürmem. Siyah sürmüştüm. Burada da farklı rengi var. Şöyle şunu da göstereyim. Bu arada bunları da detaylı görürsünüz zaten, sonra göstereceğim. Burada da bir tane hediye paketi var. Böyle mavi. Ay durun size şunu göstereyim. Bu çok güzel. Ay gelmiyor. Şu çok tatlı değil mi ya? Ben bunu çok beğendim. Tada! Bu çok güzel duracak ağaçta bence. Bir de şöyle Allah. Orada bunun diğer renkleri de var. Burada sarı dediğim gibi farklı renkleri var. Sarısı davulun. Burada da hepsini göstereyim mi? Burada da böyle altını var o şeyin. Çok güzeller. Ay. Yine bir pırıltıyan topumuz var. Burada da kozalak var. Ama bunları siz gerçekten dediğim gibi yapabilirsiniz. Hani kozalak ağaçları var ya arkadaşlar. Onları toplayıp boyayabilirsiniz. Burada da kozalak var. Çok detaylı göstermeyeceğim çünkü kozalak. Bu da kozalak. <laughs> Şu davulun diğer rengini gösterebilirim. Ha, bu diğer renk. İki tane farklı rengi var. Bir tane kırmızı vardı sanırsam ya. Ha, yokmuş başka. Şunları göstereceğim. Bunları detaylı göstereceğim çünkü farklı renklerini görmediniz. Kırmızıyı gördünüz de sarı ve mavi. Sarı var. Çok tatlı değiller mi ya? Ama bu arada etiketi galiba biraz çıkmış. Burada sarı parıldayan top var. Neyse çok detaylı göstermeyeceğim. Siz göreceksiniz zaten biraz. Parıldayan top ve hediye paketi. Evet, siz göreceksiniz şimdi bunları. Bunu da kaldırayım. Sonra burayı süsleyeceğiz. Bu arada ağacın ilk, yani şu hali ve son hali. Evet arkadaşlar, şimdi ağacı süsleyeceğiz ama ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Bu arada ben ilerleyen günlerde bir gün seçeceğim. O günde hep YouTube videosu gelecek. Bu arada bir sürü video buldum ama siz benim yaşım küçük olduğu için YouTube'un yorumları kapalı. O yüzden galiba yaşım küçük olduğu için bilmiyorum. Genelde öyle oluyor. Siz de bu yüzden işte Instagram'dan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Neden öyle bakıyorsunuz arkadan? <laughs> Instagram'dan yazabilirsiniz. Nasıl, ne tür videolar, nasıl şeyler istediğinizi, videolarımı beğendiğinizi falan. İstediğiniz şeyleri, yani istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Ben de ona göre video çekerim. O zaman burayı yerleştirelim. Arkadaşlar ben yine de en başta, yani videolarımın başında bütün hesaplarım yazar. TikTok, Instagram falan. Ama ben buraya alt yazı koyarım. Neyse o zaman geçelim, yani yapalım. Hiç geçmeyelim çünkü çok şey oldu. Şimdi bunları ilk yerleştireceğim ben. Şöyle bir tane göstereyim. Böyle lollipop diyorlar galiba. Bunlar çok tatlı. Şöyle mesela şuraya asalım. Bundan da yerleştirelim. Şöyle bir yerde farklı farklı yerlere yerleştireceğim. Arkadaşlar böyle çok buraya falan götüremiyorum çünkü hani ipleri şey olduğu için, dağlar şey olduğu için burada bu dönüyor, bunu böyle götürüyorum. Yani kolaylık benim için. Şimdi birazcık da davul yerleştirelim. Bakın şunların şeylerini çok küçük yapmışlar iplerini.
En üstte asmak istiyorum. Şey değil de. Aslında tek şey olsaydı hani arkadaşlar en üstüne böyle büyük yıldızı koyuyorlar ya. Şöyle şuraya. Davulcuk. Yani koyduk. Ben bunu diyorum ki arkadaşlar böyle ağacın buraya koymuyorlar mı? Bana inanmıyorlar ya. Bağlayacakmışız. Bağlayayım mı bunu? Yoksa koyayım mı? Koyayım şimdilik. Sonra belki bağlarım. Dur şuradan. Şöyle koyacağım bunu. Hı. Evet, bunu da koyacağım. Burada <laughs> videoyu durdurduktan sonra bunu buraya aldım çünkü çok aynı yere koymuşum. Şöyle. Bu arada bu dalları da oynatabiliyorsunuz. Döndüreyim şunu. Evet. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Işığı açtım çünkü ablam arkadan söyledi. Bunlar hiç gözükmüyormuş. Hem böyle daha güzel oldu ya. İçim kararmıştı. Şimdi bunu da asalım bakalım. Burada arada ekrandan çıkabilirim yani. Allah'ım ya. Hı, tamam. Ay. Ne kadar inatçı bir ağacımız var. Şimdi bir tane de kozalak koyalım. Kozalak. Hı, oldu. Şunu da şöyle. Kendimi düzelteyim. Şimdi bunlardan koyacağım. Ben bunları çok seviyorum. Bence bunlar daha iyi arkadaşlar. Bunları almışız da yani biraz az koymuşlar. Biz bunları geçen sene aldık. Çok iyi. Yani bunun içinden bu çıktı. Bunun ayrıca bu da çıktı. Bunlar çıkmadı. Bu çıktı bir de. Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. O yüzden biraz üstlere takacağım. Canım öyle istiyor. Heh. Bir tane de matını. Matını da şöyle biraz aşağılarda olsun. Bunları azıcık geriye alabilirim çünkü bunların ipleri bayağı büyük yapmışlar. Çok iyi yapmışlar. Yere bir şey düşürdüm bu arada. Hemen şunu alayım. Hoppa. Bunu almışken ay bunu da takalım. Şey diyeyim, bunu en üstte mi taksak? Ha.
Okey bebeğim.
Evet arkadaşlar, bunu asacağım. En başa. Zirveye. Da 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 da. Burada bu çok güzel ya. Çok yumuşak. Şimdi bunu asacağım. Bu da çok tatlı. Noel Baba ayakkabısını unutmuş. Kardan. Çevirelim. Buraya hiçbir şey asmadık. Şu dalları azıcık oynatalım. Birbirlerine girmesinler. Bunu buraya mı asayım yoksa en üstlerde olsun bence. Üstlerde olsun. Bu ayakkabı yani.
Tamamdır. Soktum. Bunu da en son oraya asarız. Şaka tabii ki size. Şakalar şakalar. Çok çok. <laughs> Söz! Arkadaşlar sizin cumartesi pazarınız nasıl gidiyor benim? En azından biraz unutuyorum ama biraz kötü geçiyor. Yani sabah uyanıyorum arkadaşlar. Sonra kahvaltı yapıyorum ve saat 4'te dershanemin can dersi başlıyor ve 7'de bitiyor. Pazartesi, salı da çarşamba ve cuma var bu arada benim can dershanemin can dersi. Ah. Siz can dersi sıkılıyor musunuz? Bence normal okul daha iyi. Bir yandan da kötü sınavlar var. Biliyorsunuz kaç ay kaldı benim 7. sınıf olmama? Allah'ım inşallah 7. sınıf olduğumda okullar açık olur. Çünkü nöbetçi öğrenci olmak çok güzel arkadaşlar yani. Biz var ya arkadaşlar kızlarla hep böyle diyoruz. Allah'ım inşallah 7. sınıfta okulda olur falan. Dön. Aman tanrım, ağacın öbür yüzü gözüktü. <laughs> Ha, bunu da buraya asalım. Bakar mısınız? Şu kadar ipi var ya. Bence çok iyi. Bence. Evet, bunu bu arada en son asacağım. Çünkü bu böyle dolmalı dolmalı olacak. Evet, bir tane bundan koyalım. Bundan koyalım. Çeviriyoruz. Niye ya? Bakar mısınız arkadaşlar? İki dal bir ara gelmiş ya. Yani. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ne söyleyecektim? Unuttum boşver. Bunlar babayı da en son. Bunu üstlerde bir yere asmak istiyorum. Gel çocuğum. Buraya mı? Ama bunun ipi çok küçük. Bunu bağlamam lazım. Bunu şöyle koy. Öldü. Arkadaşlar az önce Noel Baba intihar etti yani. Neden intihar ediyorsun çocuğum? İnat etme, seni buraya bağlayacağım. Bağlayayım mı? Yoksa böyle ağacın burasına koyayım mı? Ay bence koyalım. Çok tatlı oldu. Dur gel seni şurasına koyacağım ama. Şurasında daha çok daha var. O yüzden oraya koyacağım. Neredesin? Heh, bakın. Otur. Da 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 da. Belki ilerleyen zaman. Şunu çıkarayım mı? Nerede? Ay şu anda canı sıkılmasın diye sohbet arıyorum içimden. Ne konuşsam diye.
Bu arada kaç abone? 54 bine abone olduk. İnşallah 60'a 70'leri de görür. <laughs> 60 falan oluruz inşallah. Amin. Daha büyük bir aile oluruz. Şimdi nereye koyayım? Bu arada umarım videolarımdan sıkılmıyorsunuzdur. Bu arada ileride şey videosu çekebilirim. Söyleyeyim mi? Hafif söyleyeyim. Oyuncaklarımı veya kategori kategori gidebiliriz. Yani minişlerim veya başka şeylerim falan. Yani. İster misiniz? Kolumdan dönmüyor. Heh. Noel Baba mıydı o? İkinci kez intihar ettim çocuğum. Bunu en son asacağım ya. Ağaçta durmak istemiyor yani. Yine geldi ya. Ne yapma. Işık oynuyor. Bu arada arkadaşlar ben çok kedi istiyorum ya. Çok kedi istiyorum. Siz hiç evinizde beslediniz mi? Ben bir ara besledim ama annem bırak. Noel Baba'yı kaçırıyor. Kozalak da kakalacık. Ben bu arada arkadaşlar bir sürü hayvan besledik. Ya boğazı da boğazı ya. Bir sürü yani onu ördek miydi o? Ördek besledik, civciv besledik, serçe besledik, yaralanmış bir serçe. Eskiden bir tane karga mıydı ne? Kolu kanadı yaralanmıştı arkadaşlar. Kanadına bakmıştık değil mi? Sonra işte buraya geldiğimizde de burada da şey besledik. Kedi. Turuncu bir kedi. Turuncu bir kedi arkadaşlar. O da annem işte böyle çok fazla kişi olduğumuz için diyor ki kendi sorumluluğunuz altınızda olduğunuzu alırsınız. Ben de kedi çok istiyorum. Ama Allah'tan dışarıda bir tane Duman diye bir kedi vardı. Çok tatlı. Yani adını biz Duman koymuştuk. Ya. <laughs> Burada arkadaki kişi kim acaba? Acaba? Ay. Gülme.
Ya. Bana gidiyor.
<laughs> Manyak. Aç işte. Arada geldi. İlk defa böyle bir şey karşılaştınız arkadaşlar. Kozalak takalım. Alperde hiç yok yani. Alperde. Yani bir sürü bir şey besledik. Yani ben çok istiyorum. Köpek de olabilir. Köpek de çok seviyorum. Çok tatlı. Ama evde bir korkak birisi var. <laughs> Neyse. Karamel var. Karameli seviyorum ben. Bu arada bir tane daha köpek var. O da Diloş'un, Dila'nın köpeği. O da yine çok küçük. 1-2 aylık. Kucağıma aldı biliyor musunuz onu? Kemiklerini hissettim köpek ya. Ay bu çok küçük ipleri ya. Ben bunu nasıl takayım? Ama eğer bahçeli bir evde oturursak arkadaşlar ben eve yani köpek de alırım ki. Alırım ya. Ama onların bakımı çok zor yani.
Ay takamıyorum. Oldu. Terledim. Arkaya takacağım. Çok boş kaldı. Bakın arkadaşlar ben size dedim. Boş kalacak yine dedim. Yani kalıyor. Aslında bu kutudan bir tane falan daha lazım yani. Allah'ım ya. Bakın iki dal bir araya gelmiş. Sıkılmışlar. Ha ne diyorum? Dışarıda Duman diye bir kedi var arkadaşlar. Çok tatlı. Ben dün mantı yiyordum işte. Ona da verdim. Çok tatlı. Ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Mantıyı yiyemedi, tamam mı? Böyle yalıyor. Ben de içindeki kıymayı çıkaramamıştım ilk başta. Böyle patisiyle böyle böyle yapıyor. Gerçekten öyle yapıyordu. Yumuş da o yapamadığı için o kendisi yaptı. Sonra ben ama kıymasını çıkarttım ve ona verdim. İnşallah bu sefer intihar etmez. Bunu en son arkadaşlar ben bağlayayım çünkü düşüyor ki de bir koyduğumda olmayacak. Döndürelim. Şu kolumu çekeyim ya. Nereye yazsam sence bir fikir? Burası. Arkadan fikir alırım. Çok tatlı Duman yani. Ben çok seviyorum. Acayip tatlı. Bir de o dün işte arkadaşlar Juicy Boy da var. Ondan sonra Juicy Boy da arkadaşlar bir an korktum Juicy Boy'dan ya. Ona bakıyorum. Ya dişlerini çıkarttı biliyor musun? Ay ama benim peşimden koştu yani. İnşallah arkadan ezan ses gelmez. Sizlere. Bunların iplerini çok küçük yapmışlar ya. Artık olduğu kadar. İki tane bu arada bavulumuz. Ay bavul nereden çıktı? Neydi bunun adı? Neyse. Davul. Heh, davul. Davulumuz bir tane hediye paketimiz. Bunu muhtemelen bağlarım. Muhtemelen. Çok boş. Arkadaşlar bir şey değil mi? Belki videodan sonra yani durdurduktan sonra azıcık değiştiririm yerlerini. Aslında biz arkadaşlar bugün şey alacaktık da birkaç tane daha hani süs paket. Ama bugün biliyorsunuz pazar. Sokağa çıkma yasağı var değil mi? Küçükler için falan. Galiba büyükler için de var. Hiç bilmiyorum. Çok tatlı. Ya da bunu en üstte mi koyacak şöyle ben? Yok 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 yok, bu da intihar edecek. Burası iyi onun için. Tamam, son bir tane süs. Yani şunun dışında. Nereye asayım bunu? Fikir alayım sana. Fikir alayım. Şunu mu? Ay yok, burası daha iyi. Bu kopmuş.
Ha, kopmamış. Bu arada arkadaşlar bunların iplerini çok küçük yapmışlar ya. Hep şöyle uçlarda kaldılar. Çok kötü oldu. Şu an modum düştü. <laughs> Nınınım. Şuraya bir nınınım şarkısını koyar. Ay. Şimdi bunun, bu arada kolye falan değil yani. Şimdi demeyin. Sen mi yaptın? Bu içinden çıktı mı? Yani geçen sene. Bunun ucunu alalım. Bu nasıl bir şey şimdi biliyor musunuz? Bunu böyle ucu var. Koparmışlar. Böyle koyuyorsunuz, ağaçtan doluyorsunuz. Bu daha çok süslü duracak. Şimdi ben biraz hareket edebilirim. Haberiniz ola. Evet arkadaşlar, ağacı azıcık önümüze aldım. Güzel oldu mu? Hafif böyle ama şey hareketli olsun. Aman. Bu arada ne diyecektim. Arkadaşlar şöyle hani bütün herkes YouTube'da hani böyle telefondan oyun oynamamı, online oyun oynamamı ister misiniz? Siz de bir anda konuşun. Güzel oldu mu sence? <laughs> Ben hemen şöyle geçeyim. Yani yazarsınız. Bu arada Instagram'ımı bilmeyenler için zaten yazacağım. Yazarız yani. Ay çok tatlı oldu. Bence en güzel bu oldu. En sona göreceksiniz. Ben bayıldım buna. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Yani bu şekilde hoş. Ya bir şey diyeyim mi? Bence bunu takalım mı? Asalım mı? Ben hiç asmak istemiyorum ama. En oldu. Şurada bu arada bunun altına filkiten. Ay dur, ben de bir ters geleyim arkadaşlar. Bu arada en hareket ettiğim galiba oturduğum yerde video bu oldu. Bunu asacağım. Bakın oldu. Ama çok yerden oldu bu adam. Yere oturdu. <laughs> Yere oturdu. Aa bu arada bunu da koyacağız. Bunu da koyacağız. Ben bunu unuttum. Onu da... Evet. Gel. Şey, 7-2 dakika durdursak sen bunu bazen olur mu? Evet arkadaşlar. Çok piştim şu anda. Çok sıcakladım yani. Evet başladım. Bismillah. Allah'ım inşallah güzel yaparım yani. Zaten güzel yapmazsam da videoyu durdurup daha güzel bir çeşit şakıl veririz. İlla ki. Burası da hafif üste doğru gitsin. Değil mi?
Açayım mı bir? Işığını. Ay. Woohoo! Ay yoruldum. Arkadaşlar bu arada inşallah sesim yüksek gelmiştir. Bence çok güzel ama ya. Şurasını galiba bozacağım. Biraz üstte gelsin ışık, değil mi? Dur, kapatalım ışığı. Heh, tamam. Ah, gir. Bu arada arkadaşlar bunun biraz pili azalmış. Çünkü ne bileyim yani değiştirmeyi de düşünüyorum yani. Bak böyle daha güzel olacak şimdi. <laughs> Allah'ım bakın açıyorum. Aa, bakın istediğim şey buydu işte. Bu arada bu biraz küçük yani bu ışık, led ışık. O yüzden anca bu kadar geliyor. Aslında büyük olsa her tarafını dolarım yani ben bunun ama bence çok güzel oldu yani. Değil mi? Nice to meet you. <laughs> Ama ay çok güzel görünüyorsun yani demek herhalde arkadaşlar. Açık mı bu arada? Açık mı? Evet arkadaşlar, benim yılbaşı ağacım böyle oldu bizim. Yani bence güzel oldu. Yalnız siz şu an ışıklı olan <laughs> tarafını görüyorsunuz. Arkası kapkaranlık. Göstereyim mi? Yani, ama şimdi bozacağım yani. Göstereceğim. <laughs> Al bozuldu işte yani. Ne dedim? Neyse ben bunu belki değiştiririm. Yani dediğim gibi çok kararsızım şu anda bozmamak arasında. İnşallah elim. Aman gaz. Oldu mu? Daha kötü oldu. Ay. Şöyle içeyim. Güzel oldu işte arkadaşlar. Ben ileride bunun olmazsa büyük bir ışığını alırım. İnsanlar bunu büyük ağacı nasıl böyle süslüyorlar ya. Ben bunu süslerken canım çıktı yani. Belki biz de büyüğünü alırız, büyüğünü çekeriz. <laughs> Ama belki alırız yani, değil mi? Güzel olur. Ama onun için de milyonlarca süs lazım yani. Olmazsa biz kozalak alırız, kozalakları boyarız falan. Yani nasıl fikir? Evet arkadaşlar, neyse benim videom bu kadardı. Size bunun ilk sade halini ve şimdiki süslü süslü halini fotoğraflarını koyarız. Evet. İnşallah canı sıkılmıyordur evde. Biz genelde yani yılbaşında şöyle kutluyoruz. Yani kutluyoruz derken şey olarak değil arkadaşlar. Hani biz tombala oynuyoruz böyle ailecek, cips mips yiyoruz. Öyle. Öbür seferki yılbaşında babam yoktu, başka bir yerdeydi. Yani Beylikdüzü'nün dışında bir yere gitmişti iş için. O yüzden biz de annemin arkadaşı vardık. O zaman ama korona yoktu yani. Neyse çok boş yaptım. Yani uzattım anlamında. Umarım kanalıma abone olup like atmayı unutmazsınız. Sizleri çok seviyorum. Yorumlar açık olsaydı yorum da yazardınız ama artık Instagram'dan yazarsınız. Bu arada dediğim gibi bir gün ya da iki gün seçeceğim. Hı? Evet, ben şu an söyledim. Bu arada siz de ağacın son halini görün.
Arkadaşlar dediğim gibi Instagram'dan yorum yazarsınız. Ben de bir veya iki gün seçerim. Çarşamba ve cuma olmaz ama. Çünkü o günler canlı dersim var. Neyse her gün var da neyse. Ben bir gün seçeceğim işte arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.